Videoya geçmeden önce size bir küçük bir duyurum var. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri tüm yaparsan artık sen de yaptığım yeni videolardan haberdar olabilirsin. İstersen şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlerle beraber yeni bir konsept buldum evde, düşündüm. Dedim ki hani tişörtler oluyor ya, klasik tişört artık bunların adı diyelim. Onun nasıl yapılır, kendi tişörtünüzü kendiniz nasıl yaparsınız, bugün size bunu göstereceğim. Öncelikle avatara geliyorsunuz. Buradan dediğim gibi klasik tişörte gelin. Burada benim kendi yaptığım, evet. Burada benim kendi yaptığım bir tane tişört var. Bu benim kendi kanalımın şeyi, bakın. Bunu ben burada açıklamada linkini vereceğim. Bunu kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama öncelikle klasik tişörte gelip create diyorsunuz. Ve buradan dosya seçiyorsunuz. Burada istediğiniz şey var. Mesela benim burada Yazkley. <laughs> Hadi ben bunun ismini değiştireceğim. Çünkü bu isim olmaz. Mesela ne olsun bunun ismi? Takipçi PP'si, tamam. Şimdi biz bunu yapacağız. Takipçi PP'si. Upload diyorsunuz dosya seçtikten sonra. Eğer size olmazsa, kırmızı bir şey olursa o olmadan gelir ama böyle bir mavi şey çıkarsa o olmuş anlamına gelir. Şimdi olacak, şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Şimdi tıklayacağım ben bir. Bakalım olacak mı? Evet. Böyle bir tişört oldu şu anda. Ben bunu try on diyeceğim size göstermek için nasıl bir tişört olduğunu. Bu arada bunların açıklamada linki var bu iki tişörtünde. Evet, bakın böyle bir şey oluyor. Ben de size yakışacağını düşünüyorum. Bunun hakkında daha çok ben size yaptığım şeyleri göstereceğim bunlarla ilgili. Ben burada bayağı şey yaptım. Klasik tişört yaptım. Bunları şimdi size göstereceğim. Mesela ikisini bugün yaptım şimdi. Burada bayağı bir var. Tabii şuradan itibaren hepsi kendim yaptıklarım. Bazıları error, işte bazı error verebiliyor. Onu da haberini vereyim. Haberiniz olsun. Bu arada gençler, verdiğim linkte bu iki tişört alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bu resimleri bulmak çok uğraştırdı gerçekten. Kanalımızın da yeni kanal fotoğrafı bu. Bence bir abone olursanız ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.